Come with me now. Come with me now. Come with me now. I'll take you down.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle demiştim zaten yeni bir klan açacağım. Oyuna başlayalı 3 yıla yakın oldu arkadaşlar. Fakat hiç kendime ait bir klanım olmadı. Hep istemişimdir kendime ait bir klanın olmasını. Fakat olmadı, nasip olmadı. Ve bugün inşallah olacak arkadaşlar. Ben klan açacağım. Açması kolay fakat yürütmesi zor. Eğer 10-15 kişi böyle sıkı sağlam adam oyuncu gelirse klana gerçekten çok güzel etkinlikler yapabiliriz. Ben hemen kurayım arkadaşlar klanı sizlerin huzurunuzda. İlk önce arkadaşlar klan oluştura giriyoruz şuradan. Klan adı diyor. Klan adını kanalımın ismini yapacağım tabii ki de. Clash of Titans. Düzenleyelim. Biliyorsunuz ki Türküz. Türk yapacağız tabii ki. Hemen şuradan ilk önce şunu, yok yok, bir dakika. Şuradan bu olmaz. Evet arkadaşlar, şu anda bayrak seçiyoruz. Bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Bu olur arkadaşlar. Hemen kaydedelim. Açıklama bölümünü de artı 60 level üzeri sağlam. Bir dakika, 60 level üzeri kendini beğenmemiş. Şuradan hemen. Bu da tamamdır. Hemen yalnız davetli diyelim. Katılım için gelen minimum ödül.
1400 olsun arkadaşlar. Savaş sıklığı her zaman diyelim. Klan konumunu Türkiye yapacağız arkadaşlar. Yerel TR Türkiye görünecek. Evet, Türkiye yaptık. Dostane savaşlar açık. Herkes açık, savaş günü açık. Ve klanımızı kurduk arkadaşlar. Hayırlı olsun klanımız. Klanımız hayırlı olsun arkadaşlar. Bütün beni sevenleri ve sağlam zaten açıklamaları yazdık. Artı 60 level üzeri kendini beğenmemiş arkadaşları bekleriz. İnşallah klan yürür arkadaşlar. Zaten ben yan çağlarımı getireceğim birazdan. Bu videonun başlığı da klan açıyorum. Normal bir saldırı yapacağız şimdi. Golem Valkyrie normal bir ganimet saldırısı işte. Hemen ben video burada keseyim, ganimet çıktığını sizlerleyim. Evet arkadaşlar, karşımıza böyle bir köy çıktı. Zaten bonuslarla birlikte 500.000 alacağımı düşünüyorum. Ve hemen dalalım arkadaşlar. Öyle bir köy zaten. Hiç zorlanmayacağımı düşünüyorum. Evet, şuradan depremlerimizi gönderelim. İki golem. Büyücüler. Duvar yıkıcılarımız. Valkyrie'lerimizi atalım. Klan kalesi, Barbar Kral, Kraliçe derken içeriye girdi zaten Valkyrie'lerimiz. Şuraya bir şifa. Çok sakin davranacağım arkadaşlar. Şuraya bir öfke. Şuraya bir şifa. Bir daha bir öfke patlatıyoruz arkadaşlar. Evet. Çok güzel gidiyor şu anda savaş. Evet, süper savaş şu anda. Evet, altın deposunu da aldık. %100. Evet, buradan 135.000 geldi. Buradan da 260.000 geldi. Ve toplamda 600.000'e yaklaşık bir ganimet aldık arkadaşlar. Evet.
Bugün bu kadar arkadaşlar. Sadece zaten klan açtım. Onu tanıtmak için bu videoyu çektim. İnşallah hızlı bir şekilde gelişir arkadaşlar klanımız. Bütün sevdiklerimi bekliyorum bu klana. İnşallah yani bir haftaya falan toparlanır klan. Hiç klanım olmadı biliyorsunuz ki bu durumlarda acemiyim. Neyse bugün bu kadardı. Saat de bayağı geç oldu. Hepinize hoşçakalın. İyi geceler. Hoşçakalın. Hepinizi öpüyorum.